Bir döneme, ütü kullanarak yaptığı tostlarla damgasını vuran Adana'nın fenomen ismi Tostçu Mahmut'un sahibi Anıl Kurt hayatını kaybetti. İstanbul Beşiktaş'ta mekan açma hazırlığında olan ünlü tostçu trafik kazası sonucu hayatını yitirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Adana'nın Seyhan ilçesinde kendine özgü, ütü tost yöntemiyle yaptığı lezzetli tostları müşterilerine sunuyordu. Fenomen tostçu Anıl Kurt İstanbul Beşiktaş'ta mekan açma hazırlığı yaparken Ulukışla civarında geçirdiği trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Herkes onu Müslümgürses şarkıları söyleyerek, ütü tost yapan, Tostçu Mahmut'un sahibi olarak tanıyor. Sosyal medya hesabında iki yüz altmış üç bin takipçiye ulaşan ünlü tostçunun İstanbul Beşiktaş'ta açmayı planladığı ancak şubesini açamadan hayata gözlerini yumması Adana'da büyük üzüntü yaşattı. Tostçu Mahmut kimdir? Adana'da küçük tablasında yaptığı ütü tost ile sosyal medyada fenomen haline gelen Tostçu Mahmut'ta vatandaşlar, ütü tost yiyebilmek için dakikalarca sırada bekliyor. Tostçu Mahmut olarak ünlenen Anıl Kurt'un mottosu ise, acı atıyorum abi ya da Adana şivesi ile, acı atıyorum abi olarak biliniyor. Sosyal medya üzerinden, ütü tost videosuyla yüz binlerce tık alan Tostçu Mahmut'un sahibi Anıl Kurt babasından aldığı tostçuluk mesleğini on bir yıldır icra ediyordu. Tostçu Mahmut özellikle sabah ve öğle saatlerinde öğrencilerin yanı sıra çevre esnafının ve Adanalı vatandaşların yoğun bir talebi ile karşı karşıya kalıyor. Anıl Kurt yaptığı bir açıklamada şöyle demişti, bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri babam yapıyor. Ben de yedi yaşından beri onun yanında kalarak öğrendim. Sucuğu, yumurtayı, domatesi kendimiz karıştırıyoruz. Tantuni gibi göze geliyor. Vatandaşlar seve seve yiyorlar. Destekleyen kişiler var. Bir zamandan sonra dükkan açmayı düşünüyoruz, biz kimseyi rakip olarak görmüyoruz. Rızkı veren Allah'tır İfadelerini kullanmıştı. Tostçu Mahmut'a Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.